14. sorumuzda devam ediyoruz. Buna göre Aslı öğretmenin yararlandığı öğrenme yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Aslı öğretmen üniteyi işledikten sonra izlemeye dönük bir değerlendirme yapmıştır. Değerlendirme neticesinde öğrenme düzeyi iyi olan öğrenciler için zenginleştirilmiş, öğretim etkinlikleri düzenlerken istenilen öğrenme standardına ulaşamayan öğrenciler için tamamlayıcı öğretim etkinlikleri yürütmüştür. Burada yararlandığı yaklaşım hangisi? Bu denememizde de ayrıntılı bir şekilde anlattığım için hemen cevabımızın tam öğrenme olduğunu söylüyoruz. Bu istenen öğrenme standardının da en az %70 olması gerektiğini, çünkü hedef %95, %100 öğrenme. Dolayısıyla en az %70 olduğunu bir kez daha belirtelim. Tamamlayıcı öğretimin yapıldığı model tam öğrenmedir. Bunu da unutmuyoruz. Ve diğer öğrencilere zenginleştirilmiş çalışmalarla tekrar ettiriliyor konular. Gruplar hep beraber diğer üniteye geçiyorlar. Ve 14. sorunun cevabı A seçeneği deyip geçiyoruz.